Milli Eğitim Bakanlığı, eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek adına hayata geçirdiği sosyal politikalarla öğrencileri desteklemeye devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı, öğrencilerin eğitime erişimini artırmak için sosyal politikalarla öğrencileri desteklemeye devam ediyor. Şartlı eğitim yardımından öğrenci burslarına, taşımalı eğitimden ücretsiz yemek imkanına, ücretsiz ders kitaplarından yardımcı kaynaklara çok sayıda destek öğrencilere sunuluyor. Bakanlığın yürüttüğü tüm çalışmaların başarılı bir şekilde uygulandığı Balıkesir'de ise ücretsiz yemek imkanından 19.573 öğrenci faydalanıyor. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürü Ali Tatlı, "Bakanlığımız, hayata geçirdiği sosyal politikalar ile öğrencilerimizin eğitime erişimini artırmaya ve sunulan hizmetleri iyileştirmeye devam ediyor. Eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için hayata geçirilen bu çalışmalar ilimizde de başarılı bir şekilde uygulanıyor. İlimizde temel eğitim, orta öğretim ve özel eğitim olmak üzere toplamda 19.573 öğrencimize ücretsiz yemek desteği sağlıyoruz" ifadelerini kullandı.